Karşı tarafın avukatı beni aradığında mesela ben gerilirim. Çünkü ben hırslı bir insanım. Şimdi siz o mecliste tartışıyorsunuz. E, aklımda en çok Hulusi Akar'la yaptığınız o meşhur tartışma var. Mesela sonra kulise çıkıyorsunuz ve no, her, hiçbir şey olmamış gibi mi davranıyorsunuz?
O kadar değil. Şimdi bir kez Hulusi Akar mevzu ayrı. Ben Hulusi Akar'la o günden sonra hiç yüz yüze gelmedim, el sıkışmadım falan.
Ama sonra geçen e, bütçe görüşmelerindeydi galiba.
Bütçe görüşmelerinde bir kez daha karşı karşıya geldik ama yine kameraların olmadığı alanda hiçbir temasımız olmadı Hulusi Akar'la. Hulusi Akar'la ilişkimin kendisi farklı bir ilişki zaten. Yani kamuoyuna da mal olmuş çok ciddi bir karşıtlığımız ve hesaplaşmamız var. Çünkü ben onun ekibinin çok can yaktığı dönemde canı yananların yanındaydım. Ergenekon'da, Balyoz'da falan. Sonra süreç başka bir yere evrilince ve bir, bir anda Türkiye Cumhuriyeti bir partili genelkurmay başkanıyla tanışınca o konuda ciddi tepkim vardı. Özellikle e, işte Atatürk'e firavun diyen adama çiçeği kopup gitmesi veya Atatürk